Türkiye'nin altında 1500 kilometrelik yarık keşfedildi. Göttingen Üniversitesi'nden araştırmacılar Türkiye altında büyüyen bir yarık keşfetti. Araştırma ekibi bugün Akdeniz, Karadeniz, Hazar Denizi'ne bölünen eski Tetis Okyanusu'nun levhasında kopma olduğunu açıkladı. Göttingen Üniversitesi'nin liderlik ettiği ekip, Zagros Dağları'nın Irak'ın kuzeydoğusunda son 20 milyon yılda yeryüzünü nasıl şekillendirdiğini incelemişti. Araştırmalar sonucunda bir zamanlar Arap levhasını Avrasya levhasından ayıran tarih öncesi Neotetis Okyanusu'nun bir kalıntısının hala Arap levhasına bağlı olduğu keşfedildi. Ancak araştırmada Türkiye'de bu okyanusal levha kalıntısının koptuğu anlaşıldı. Araştırma bulguları Solid Earth adlı hakemli bilimsel dergide yayınlandı. Araştırmanın başyazarı Dr. Renas Koşnav, Göttingen Üniversitesi'nin basın açıklamasında şu ifadeleri kullandı. Bu levha bölgeyi aşağı çekmeye devam ediyor ve daha fazla tortu birikimi için yer açıyor. Ancak Türkiye'ye doğru bu çöküntü çok daha sığ hale geliyor. Bu durum o bölgede okyanus levhasının koptuğunu ve çekim gücünün azaldığını gösteriyor. Yarık Türkiye'den Irak'a doğru takvimden bir yaprağın kopması gibi yayılıyor dedi. Son dönemde uzmanlar Afrika kıtasının yakında parçalanabileceğini öngören yeni bir araştırma sonuçlarını da paylaşmışlardı. Zagros Dağları, İran'ın güneydoğusunda bulunan deforme olmuş kabuk kayaçlarından oluşan bir kuşak. Kuzeybatıda Doğu Türkiye'den başlayarak güneydoğuda Uman Körfezi'ne kadar 1500 kilometrelik bir mesafeyi kapsıyor. Bu dağ silsilesi Güneybatı Asya ve Orta Doğu'nun büyük bir kısmına yayılan Alp-Himalaya sisteminin önemli bir parçası. Zagros Dağları Afrika, Arap ve Hint kıtasal levhalarının Avrasya levhası ile çarpışması sonucu oluştu. Ayrıca kuzeye doğru gerçekleşen dalma batma yani subdüksiyon ve Neotetis Okyanusu'nun kapanması bu süreçte önemli rol oynadı. Araştırmacılar incelemeleri sayesinde yer kabuğundaki çöküntünün yalnızca dağların ağırlığından kaynaklanmadığını, düşünülenden daha büyük olduğunu ortaya koydu. Araştırmaya göre Zagros Dağları'nın altında kalan ağır okyanusal levha, yer kabuğunu aşağı çekerek derin, tortu dolu bir çöküntü oluşturuyor. Bu bulgular yer kabuğunun yüzey şekillenmesinde dünyanın derinliklerindeki süreçlerin ne kadar etkili olduğunu ortaya koyuyor. Peki bu Neotetis Okyanusu nedir? Gelin bir de beraber bakalım. Tetis Okyanusu veya Tetis Denizi. Paleozoik, Mezozoik, erken tersiyer süresince Gondwana ve Lavrasya arasında batı-doğu yönünde uzanan eski bir okyanus. Tetis Okyanusu'ndan geriye günümüzde Akdeniz, kuzeydeki Paratetis kolundan ise Karadeniz, Aral Gölü ve Hazar Denizi kalmıştır.
Permiyen'den sonra Lavrasya ve Gondwana kıtaları doğu yönünde genişleyerek açılıp Tetis Okyanusu'nu oluşturmuştur. Tetis'in Permiyen'de açılıp Trias sonunda kapanan bölümüne Paleotetis adı verilmiştir. Trias'tan sonra açılıp kapanan bölümüne de Neotetis denilir. Tersiyer'de Neotetis'in tamamen kapanmasıyla Gondwana ve Lavrasya kıtaları çarpışmış, Alpin orojenezine ait Alp-Himalaya dağ sistemi oluşmuştur. Kretase döneminde doğuda daha geniş olan Tetis, batıya doğru daralmıştır. 335 ila 200 milyon yıl önce dünya üzerinde tek bir kıta Pangea ve onu çevreleyen dev bir okyanus Pantalassa bulunuyordu. 200 milyon yıl önceki Trias devrinde Pangea süper kıtası parçalanarak kuzeyde ve güneyde büyük iki kıtaya bölündü. Kuzeyde Lavrasya adıyla günümüzdeki Kuzey Amerika ve Avrasya'nın bulunduğu süper kıta bulunuyordu. Güneyde Gondwana adıyla günümüzdeki Güney Amerika, Afrika, Antarktika ve Okyanusya kıtaları bir arada bulunmaktaydı. Gondwana ve Lavrasya kıtaları arasında Tetis Okyanusu bulunuyordu. Atlas Okyanusu'nun yayılması ile kuzeye doğru kayan Afrika kıtası, doğudan Tetis Okyanusu'nun kapanmasına yol açmıştır. Levha hareketleri sonucu Afrika, Arap ve Hindistan levhalarının kuzeye hareketiyle eskiden Tetis'in tabanı olan alanlar Alp Himalaya dağ kuşağını meydana getirmişlerdir. Bu tarz bilgiler için kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız.